Hocam aşık olmak günah mıdır? Aşık olmak günah değil. Ama aşkınla harama gitmen günahtır. Aşık olabilirsin, sevebilirsin. Sevmeyen var mı? Hepimiz aşık olmuşuzdur. Lise çağımızda, ortaokulda, ilkokulda bir sürü aşık olmuşuzdur. Bazıları var haftada bir aşık oluyor. Aşık oluyor, iki defa konuşuyor, vazgeçiyor, ötekine aşık oluyor filan. Bunlar olabilir şeylerdir. Yani aşık olmak son derece normaldir. Ve aşık olmak da iyidir. Yani kula aşık olmayan <laughs> Allah'a aşkı tadamaz. Efendim, aşk sevginin biraz daha böyle ön tarafa geçmiş halidir. Aşık sevgisine, sevdiğine dokunulmamasını ister. Kendisi bile dokunmak istemez. Kıymaz. Aşık budur. Gece uykusu kaçar, görünce heyecanlanır filan falan işte. Neyse, aşkı biliyorsunuz, anlatacak değilim ya. Kişi aşkına engel olamaz. Sorumlu değil ondan dolayı. Ama aşkını harama çevirmeye engel olabilir. Bir erkek evli bir kadına aşık oldu hocam. Ne yapacak? İffetiyle oturacak, kadın bunu hissetmeyecek. İşte o şehit gibi olur diyor. Yani haram olan bir şeye aşık oldu. Mesela bir hanımefendi var, onunla evlenebilir, aşık oldu. Gider der ki beni al, ben seni alacağım filan. Konuşur yani, problem yok. Ama öyle birine aşık oldu ki engel var. Ona aşık olduğunu söyleyemez. İma dahi edemez. Başka bir adamla evli. İma bile edemezsin. Uzaklaşacaksın. Telefonu değiştireceksin. İş yerini değiştireceksin. Uzaklaşacaksın. Unutacaksın. Çünkü o erkeğin iffetini korumak senin kendi iffetini koruman gibidir. Olması gereken budur ama bir nikah engeli yoksa gidersin. Ben sana aşık oldum, seni alacağım dersin. Konuşursunuz, anlaşırsınız. Ondan sonra evlenirsiniz. Problem yok. Nikah çok zor bir olay değil netice itibariyle. Yani din nikahı biliyorsunuz. İki şahit huzurunda kıyılan iki kişi var. Şahit misin? Bu kadın beni aldı, ben onu aldım. Evet. Şahit misin? Evet. Nikah budur. İşin diğer resmi boyutu vesaire onlar ayrı şey.